Baba.
Ne oluyor?
Halil İbrahim mi bu?
Ta kendisi.
Boşanma protokolü. Eğer imzalarsan avukatlar gereğini yapacaklar.
Büyük düşman küçük akıl, genç kafa büyük akıl. Karadeniz'e her gelen kendi gücünü büyük sanıyor. Şimdiye kadar gelen her düşman Halo'yu küçümsedi. Halo'yu küçümsemeyenler de her zaman yaşadı ve dizide olmaya devam ediyorlar. Fikret ve İskender de bunlardan biridir. Abi de Gürcü Kemal de yeni dahil oldu. O da yeni dostumuz. Dizide ebedi olarak dost kalacak bir adamdır. Bu güzel haberle birlikte Zeynep ile Halo mevzusunda da çok güzel haberlerim var. Ne zaman kavuşacaklarına dair şok analizlerim var. Halo İskender'in evine girebilecek mi? Girdikten sonra ne yapacak? Didem Halo'yu tekrardan hedefine koydu. Halo bir yanlışa sürüklenecek mi? Didem'in bebeği düşecek mi? Halo'ya istihbarattan yeni dostlar gelecek mi? Bu soruların ve çok daha fazlasının cevabını az sonra bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoya başlamadan önce Hudutsuz Sevda dizimiz geri döndü. Güzel bir geri dönüş yaptı. Bunun şerefine videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olarak yeni analizlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Halde analizim az sonra gelecek. Öncelikle son sahneden başlamak istiyorum. Halo düşmanın saldırısı sonucunda Karadeniz'den temelli olarak gitmekten vazgeçti. Artık yine tam gaz kasabada olmaya devam edecek. Düşmanın küçük çaplı pususunu bitirip düşmanın evine baskın yaptı. Elbette tüm herkesi makinalıyla indirip eve girecektir. Girmeyi başaracaktır demiyorum. Zaten başaracağını herkes biliyor. Tabi bir sürpriz olmazsa ona daha sonra geleceğim. İçeriye girdi. Peki kimseyi öldürecek mi? Öldürmesini öldürebilir ama kadınlar orada olduğundan dolayı Halo'nun herhangi bir infaz gerçekleştireceğini sanmıyorum. Halo'nun amacı düşmanın pususunu bitirip düşmana gözdağı vermektir. Düşmana gözdağı verdikten sonra anlaşmanın da bozulduğunu söyleyip belki Cengiz'in topuğuna da bir tane sıkıp <laughs> oradan ayrılacaktır. Cengiz'i ya da Kaan'ı öldüreceğini sanmayın. Cengiz anlaşmayı bozmuş oldu. Bu yüzden İskender de anlaşmada yanan taraf oldu. Halo Kikalara kestiği raconu aynı şekilde İskender'e de kesecek. İskender'le tekrardan düşman olup olmayacağını da bir sonraki videoda konuşacağım. Pazar günkü videoyu kaçırmayın. Ben hızlıca diğer konulara geçeceğim. Bu arada geçen videoda iki duyum aldığımı sizlerle paylaşmıştım. Biri Kaan ile Zeynep'in görüştüğüydü. O gerçekleşti. O duyum gerçek oldu. Bir diğer duyum ise İskender'in evine jandarma geleceğiydi. Bu duyum da gerçekleşirse İskender ile abisini jandarmaya kurtarmaya gelmiş olacaktır. Süleyman kardeşiniz de boşuna burada değil ha. Bir şeyler duyuyor. Eğer bu duyum da ilki gibi gerçekleşirse bilin ki Halo'nun elinden jandarma onları kurtaracak.
Muhtemelen sese gelmiş olabilirler ya da bir ihbar üzerine falan. Evet, geldik Halze'ye. Öncelikle Zeynep'in Kaan'a gitme ihtimalini soranlar için şunu diyeyim, artık o ihtimal bitti. Geçen bölüm bayağı bir kararsızdım. Senaristin yine böyle bir şeyler yazabileceğini düşünürdüm ama yapmadı. Zeynep ile Kaan'ın görüşmesinin olacağını söylemiştim. Evet oldu ama devamı bence artık olmayacak. Zeynep evinde olduğu için artık hafızasının yerine gelmesini bekleyecek. Yani kimseye güvenmeyecek. Geldik Halze güzel habere. Biraz ümitlendirmiş olabilirim size ama yine de bence iyi haber. Halo Kaan'ın imzaladığı boşanma kağıdını Zeynep'e getirdi. Zeynep de o kağıda bir şey yapmadı. Çünkü hala Kaan'a da Halo'ya da güvenmiyor. Kağıdı bir kenara koyacak. O kağıdın Zeynep'te kalması çok iyi oldu. Zeynep orada yırtıp atsaydı Halze'ye kavuşması daha da uzardı derdim. Ama senarist belli ki hafıza meselesini pek uzatmayacak. Eğer uzatmazsa ve Zeynep Kaan'ın yalan söylediğine kanaat getirirse o kağıdı imzalayıp avukata verir ve böylelikle boşanmış olur. Bana sorarsanız Zeynep'in hafızası pek uzamayacak. En geç iki üç bölüme gelecek. Bakın o da en geç diyorum çünkü her bölüm bir şeyler hatırlıyor. Geçen bölüm Kaan'la evlenme mevzusunu hatırladı. Bu bölüm Leyla ile yolda giderken kaza anını hatırladı. Belli ki ellinci bölümde de başka şeyleri hatırlayacak. Bana sorarsanız senarist ellinci bölüm hatırına da Halze'yi kavuşturabilir. Bakın imkansız değil. Siz yine de ümitlenmeyin. Eğer olursa da Süleyman olabilir demişti dersiniz. Olmazsa da ümitlenmediğiniz için kafaya takmazsınız. Evet, Gürcü Kemal dost oldu. Dostluğu ebedi olacak. Senarist onun üzerinden çok güzel hikayeler açacak. Çünkü daha öncesinde de aynı senaristle altı sezon bir projede oynamıştı. Gürcü Kemal olarak tanıdığınız Savaş Özdemir, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz'da da oynamıştı. Orada çok güzel hikayeleri vardı. Senarist burada da Gürcü Kemal'e çok güzel şeyler yazacaktır diye düşünüyorum. Bu arada Fikret'e karşı çektiği restler de çok hoşuma gitti. İskender ile aynı yolda yürüyüp Halo'ya dost olacaklardır. Nasıl olacağını da pazar günkü videoda konuşacağım. Bu arada şimdi Yahya merak eder Esma'yı ne yaptın diye. Esma mevzusu da pazara kaldı bilginize. Didem ile Halo birlikteliği bu aralar yine çok soruluyor. Kaç defa hayır desem de izleyici aldırış etmiyor. Halo bir kere yaptı yine yapar diyorlar. Dostlar Halo bir kere yaptı ama Zeynep Didem'i Halo'ya itti diye yaptı. Şimdi bu bölüm Zeynep yine Didem'i Halo'ya itti. Git Kaan'la görüştüğümü Halo'ya söyle dedi ama Halo artık Didem'le olmayacak. Bu analizim sabittir. Eğer Didem'le olursa Süleyman yanlış söyledin dersiniz. Ama bu analizim sabittir, unutmayın. Geçen videoda da söylememe rağmen Didemcisiniz yazdınız. Bakın nasıl söylediysem öyle de oldu. Halo bu bölüm Didem hasta olmasına rağmen Didem'e onun olmayacağını tekrardan söyledi. Yani siz de unutun. Halo Zeynep hasta diye Zeynep ne yaparsa yapsın Zeynep'in aleyhine bir işe kalkışmayacak.
Bizim başrol erkeğimiz de böyle adamdır diyelim. Başta yapmıştı doğrudur ama Zeynep ittiği içindi. Bu detayı da unutmayın. Geldik bir diğer konuya. Didem'in bebeği düşecek mi? Maalesef Zeynepçiler bana kızacak ama o bebek düşmüyor. Bana sorarsanız bebek kesin olarak doğacak. Zeynep bebek doğuramayacağı için senaristin Halo'ya verebileceği tek bebek Didem'in bebeği olacak. Senarist bir daha Zeynep sağken Halo'yu başkasıyla yapamayacağı için, yapması çok zor olacağı için Didem'in bebeğini düşürmek gibi bir senaryoya girişmeyecek. Az önceki analizim gibi bu da sabittir, kesine yakındır. Analizciler alsın bunu da paylaşsın. Videoyu buraya kadar izleyenler ilk Süleyman'dan duydular. Ama şimdiye kaçanlar maalesef duyamadı. Gerçi bazısı iyi ki duymadım da der bu habere. Ama sonuç olarak öğrenenler siz bir bilgi öndesiniz. Bu videoyu da çok beğendim ha. Bayağı bir konuyu konuştuk. Hızlı hızlı geçtik. Bazen videolarda böyle hızlı geçemiyorum. Çünkü konuların derinine inmem gerekiyor. Ama bu videoda öyle olmadığı için çok güzel oldu. Birçok soruyu cevapladım ama daha Damla var, Esma var, Ayşe olayları var, Kikalar vardı. Halo'ya yeni istihbaratçı dostlar gelmesi gerektiğini konuşacaktım. Bunlar hepsi kaldı. Hepsini haftaya konuşacağım. Bu arada bölüm bence çok tatlıydı. Bölümün içinde geçen karakter diyalogları muazzamdı. Çoktandır Hudutsuz Sevda'da bunu özlüyordum. Sağ olsun bu bölüm uğraşılmıştı. Bölüm sonu da aksiyonlu bitti. Son sahnenin devamının olmaması da heyecan yarattı. Mesela yeni bölümü merakla bekleyeceksiniz şimdi. O bakıma da bölüme dokuz yıldız veriyorum. O bir yıldızı da hafıza kaybı yüzünden kırıyorum. Devam ettiği sürece de her bölüm birer yıldız kıracağımı da bilin. Belki dizi ekibi için kırdığım yıldızların bir önemi yoktur ama siz izleyicilerimde öneminin olduğunu bilirim. Bu arada reytingler yetişmedi. Onu da diğer videoda mecbur. Evet, bomba gibi bir video daha sona erdi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.